Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki ödülümüz bir televizyon programına gidiyor. Genç girişimcilerin ve startupların sesi olan, onların hedeflerine ulaşmada katkı sağlayan sosyal sorumluluk bilinciyle işinsanı Ali Erhan Binici tarafından hazırlanan bir program.
Bir V T R'miz var sanıyorum. Var mı? Hemen verebiliyor muyuz V T R'yi?
Kanalımızdayız. Bloomberg ekranlarından bundan sonra Dijital Açı'ya izleyebileceksiniz. Program tamamen bir sosyal sorumluluk projesi olarak başladı. Türkiye'deki startuplara, girişimlere yön vermek, fikir vermek, onların ihtiyaç duyduğu konularda alanında uzman konuklarımızla bu konuları konuşmak.
Yılın en iyi iş ve ekonomi programı ödülünü takdim etmek üzere Dijital Açı programı moderatörü Ali Erhan Binici'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Ali Erhan Binici.
Hoş gelmişsiniz. Kutluyorum efendim.
Hemen takdim edeyim isterseniz. Onunla konuşmak daha bir hoş oluyor.
Evet, bu bir sosyal sorumluluk projesi. Ee, bir iş insanı televizyon karşısına geçip program yapması çok zor ama amacımız startuplara, girişimlere destek olmak. Çünkü onlar Türkiye'nin geleceği. Ee, ve bu desteğin aslında herkes tarafından sağlanmasını istiyorum. Bu büyük olasılık bu ödülde biraz motivasyon olsun diye. Bu işi profesyonelce yapan herkesin affına sığınıyorum. Keyifli bir gece diliyorum. Teşekkürler.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, tebrik ediyoruz.
Ya lütfen bizimle bir fotoğraf çektirir misiniz rica etsek?
Bir fotoğraf alalım mı Ali Bey? Tebrik ediyoruz ve uğurluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.